Merhaba. Eğer yatırım radarınızda Gemlik varsa doğru yerdesiniz. Ama biz bugün Gemlik'in geneline değil, çok daha özel bir noktasına odaklanacağız. Hani o keşke zamanında fark etseydim denilen yerler vardır ya, işte bugün Gemlik'in tam da böyle bir potansiyel taşıyan mahallesini, Hamidiye'yi bütün verileriyle, uzman gözüyle mercek altına alıyoruz.
Evet, lafı hiç uzatmayalım. Aslında hepimizin, yani bölgeyi takip eden her yatırımcının aklında tek bir soru var, değil mi? Gemlik'te bir sonraki büyük fırsat nerede? İşte cevap aslında her zaman olduğu gibi doğru veriyi okumakta ve tabii ki doğru zamanda doğru yerde olmakta. Biz de bu çalışmada tam olarak o doğru yeri size göstermek için buradayız.
Tamam, Hamidiye'ye geleceğiz, orası cepte. Ama önce bir helikoptere binip yukarıdan, yani büyük resme bakalım, olur mu? Çünkü bilirsiniz, bir binanın ne kadar yükseleceği, temelinin ne kadar sağlam olduğuna bağlıdır. Yatırım da tam olarak böyle bir şey. Peki, Gemlik'in temelleri neden bu kadar sağlam? Gelin ona bakalım.
Şimdi bu maddeleri tek tek okumayacağım. Bunun yerine bunları bir yapbozun parçaları gibi düşünelim. Bakın, bu parçalar birleşince ne ortaya çıkıyor? Gemlik artık sadece zeytiniyle, sahiliyle bildiğimiz o şirin kasaba değil. Hayır, kesinlikle değil. Burası artık Marmara'nın kalbinde, limanıyla, serbest bölgesiyle sürekli işleyen, para üreten bir makine. Bir tarafta Bursa, diğer tarafta İstanbul, iki dev metropolün tam ortasında. İşte bu kombinasyon gayrimenkul yatırımı için kaya gibi sağlam dediğimiz o zemini yaratıyor.
Peki, büyük resim bu. Şimdi helikopterden inip sahaya, yani sokaklara inme zamanı. Fırsatların tam olarak nerede yeşerdiğine bakacağız. Gemlik'te herkesin ova diye bildiği 4 tane kilit mahalle var. İşte bizim oyun alanımız tam olarak burası. Asıl potansiyel burada gizli.
Tabloya baktığımızda her mahallenin aslında farklı bir karakteri olduğunu görüyoruz. Mesela Doktor Ziya Kaya daha sakin, daha huzurlu, tam bir aile limanı gibi. Eşref Dinçer ise yeni binalarıyla, modern yüzüyle ben geleceğim diyor, prim potansiyeli sinyali veriyor. Osmaniye, o bildiğimiz eski, sıcak mahalle dokusunu sevenler için, yani aslında hepsi farklı yatırımcı profilleri için gayet mantıklı seçenekler.
Ama bir dakika, hepsi iyi hoş da biz burada iyi bir yatırım aramıyoruz, değil mi? Biz fark yaratacak, yani olağanüstü potansiyeli olanı bulmaya çalışıyoruz. Eğer gözümüze saf yatırımcı gözlüğünü takıp bakarsak, bu dört mahalleden bir tanesi var ki adeta bütün spot ışıklarını üzerine çekiyor.
İşte o mahalle, bütün okların gösterdiği yer, Hamidiye. Gelin şimdi lafı hiç evirip çevirmeden bir yatırım analisti neden tüm paramı buraya yatırırım der, bunun somut nedenlerine adım adım bakalım.
Bakın, işin sırrı tam olarak burada. Hamidiye'nin olayı sadece çarşının göbeğinde olması değil. Evet, bu harika bir şey. Okul, hastane, dükkanlar hepsi elinizin altında. Ama asıl sihir bu merkezi konumun şu anda devam eden kentsel dönüşümle birleşmesi. Düşünün, hem en iyi lokasyondasınız hem de etrafınızdaki her şey sürekli yenileniyor, güzelleşiyor. İşte bu, Hamidiye'yi sadece oturulacak bir ev değil, adeta değer üreten bir makineye dönüştürüyor. Tamam, diğer mahallelerde güzel dedik. Peki Hamidiye'yi farklı kılan, onu bir adım öne çıkaran o sihirli formül ne? İşte şimdi analizimizin en ama en önemli noktasına, yani can alıcı argümanımıza geliyoruz.
Aslında bu tablo her şeyi anlatıyor. Bakın, diğer mahallelerdeki yatırımınız düz yolda sabit bir hızla giden bir araba gibi. Büyür ama ne kadar büyüyeceğini tahmin edersiniz. Hamidiye ise öyle değil. Hamidiye hem en merkezi konumda olmanın getirdiği temel hıza sahip hem de kentsel dönüşüm sayesinde sürekli gaza basan bir araba gibi. Yani buradaki mülkler sadece değerlenmekle kalmıyor, değerlenme hızı sürekli artıyor. İşte akıllı bir yatırımcının peşinde olduğu şey tam olarak bu. Yani katlanarak büyüme potansiyeli.
Peki, tamam, ikna olduk diyelim. Bütün veriler ortada. Ama o en kritik soru hala havada. Neden şimdi? Niye acele edelim ki? İşte son argümanımız tam olarak bu, şimdi kelimesinin altını doldurmak için geliyor.
Bakın, bu cümle benim yorumum değil. Bu piyasanın kendi sesi, yani sahadan gelen bir gerçek. Bu alıntı bize neyi gösteriyor biliyor musunuz? Hamidiye'deki bu değer artışının bir balon, bir dedikodu olmadığını, aksine tıkır tıkır işleyen gerçek bir motora sahip olduğunu gösteriyor. Bu hikaye geçmişte yaşanmadı. Tam şu anda gözümüzün önünde yaşanıyor ve geleceğe doğru da devam edecek.
Ve işte geldik final sorusuna. Gemlik'te yepyeni bir hikaye yazılıyor, bu çok net ve Hamidiye de bu hikayenin başrol oyuncusu. Ama şunu unutmayın, fırsat trenleri istasyonda sonsuza kadar beklemez. O yüzden asıl soru şu: siz bu hikaye yazılırken kazananlar arasında yerinizi alacak mısınız, yoksa yıllar sonra bu hikayeyi sadece okuyanlardan mı olacaksınız? Karar sizin.